Arkadaşlar merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Biz bugün Hamza ve Enes'le birlikte çok güzel oyunlar oynayacağız.
3 tane oyunumuz var.
3 tane oyunumuz var. Biri halat çekme, biri çuval yarışı ama biz bunları çöp poşetinden yapacağız.
Çuval yarışı. <laughs> Evet.
Biri de bu topları düşürmeden ağzımızda.
Bir tane de kaşıkla taşıyacağız. Evet, ağzımızda kaşıkla taşıyacağız.
Aynen.
Hadi bakalım.
Genelde yumurtayla yapılıyor ama kırılır diye.
Şimdi ilk başta hangisini yapalım?
Çuval.
Çuval. Tamam, hadi çuval.
Çuvalı yapıyoruz.
Çuvalı yapalım. Çabuk girin çuvalların içine. Poşetlerin içine.
Çorapları
Terliklerini çıkar anneciğim. Terliklerini çıkar.
Tamam, terlikleri
Çıkar. Heh. İçine girin bakalım.
nasıl yapacağız bunu?
Gir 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 gir. <laughs>
en sona kadar.
Şimdi en sona mı? Tamam. Hadi bakalım. 1, 2, 3 başla. İlk başta kim? Ay! <laughs>
Kazandım.
Enes yarışı kazandı. Şimdi oradan geri dönüyorsunuz.
Dur dur, yerlerimizi alalım.
Yerlerinizi alın ve başla. <laughs> Kim yenecek? Kim yenecek?
Kazandım.
Aa, Enes ikinciye kazandı. Vay. Çok eğlenceli. Biraz yordu sizi sanki.
Yordu.
Şimdi diğer oyuna geçelim. Sıradaki yarışımız kaşıkta topu düşürmeden karşıya geçirmek ama Hamza bu işi daha beklerken bile yapamıyor gibi. Evet, hadi başla. Ay. Aa, düşmedi. Ay düştü. <laughs> İkisini de düştü. Başla. Aferin be. Aa, kiminki düştü? Hamza'nın.
Kamera kayıtlarına bak.
<laughs> Şimdi bir kere daha mı? Bir tur daha mı?
Aynı yere göre.
Hadi. 1, 2, 3 başla. <laughs> Aferin be.
İlk ben geldim, ilk ben geldim, gördüm.
Hadi başla. <laughs> Üçüncü yarışımıza geçelim. Halat çekme.
Hala çekme, kesin Hamza yener beni.
Sırada ne var?
Benim en kötü olduğum oyun.
Aa, halat çekme yapacaklar.
Halat çekme.
Buraya bir sınır belirledik toplardan. Şimdi halat çekme yarışı başlıyor.
Hamza kesin beni yenecek yani.
Evet, 3, 2, 1 başla.
Bunda hiç şüpheniz olmasın.
<laughs>
Aa,
Enes geçmemek için elinden geleni yaptı. <laughs> Sınır çizgisini bozmak mı istemiyorsun anneciğim? Bir kere daha.
Yusuf ne kadar güzel dizmişsin.
Hadi bir kere daha deneyelim. Başla. Çek çek çek. <laughs> Ay. İmdat.
Değmedim.
<laughs> Enes takla atarak geçti.
İşte bu. <laughs> Değmedim.
Hamza, Enes'e takla attırdın. <laughs>
Kendim taklattım.
Çok güzel oldu ya. Bir kere daha denemek ister misiniz?
Hayır.
İstemiyorsunuz. Demek öyle.
Hamza beni hezimete uğratmak istiyor.
Çok eğlenceli oyunlar oynadık arkadaşlar. Bizi izlemeye
Yenilmeme rağmen yani iki oyunda kazandım ama çok güzel oynadım.
çok güzel oldu. Bizi izlemeye devam edin ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Güle güle.
Hoşçakalın.